Selamlar. Önümüzde şu an bu hafta ilana çıkacak olan Mercedes ve B M W modelleri var. Her biri birbirinden seçkin modeller. Çoğu Almanya üretim markalar. Şimdi bunları tek tek göreceğiz ve yakından inceleyeceğiz. İlk ürün olarak Schuco markasının B M W üç C S L modelini göstereyim. Bu f-, benim favori modellerimden. Şöyle detaylarına bakalım. Bu modelin siyahından bulması biraz daha kolay. Piyasada var. Ama beyaz versiyonu neredeyse hiç yok. Şu an sadece bir tane ilan var dünya piyasasında. O da Hong Kong pazarında. iki bin adet üretilmiş. Limitli versiyon. Çok güzel bir modeldir. bir kırk üç ölçekli. Kusursuz durumda. Gerek boyası olsun, gerekse kutusu. Araç her haliyle kusursuz. İkinci araç olarak hemen bir Mercedes'e geçelim. Bu modelin de şöyle detaylarını bakalım önce kutusuyla beraber. yüz doksan E serisi gerçekten güzel bir model. Minichamps markasının ürettiği modeller arasında seçkin bir yeri vardır bu modelin. Sıradan modeller gibi değil. Şöyle küçük bir sertifikası çıktı içinden. Burada aracın özelliklerini görüyorsunuz. Ve kutusunu da açalım. Şöyle detaylarına bakın. Her şeyiyle kusursuz. Muazzam bir model. Köşelerdeki shell detayları var. Evet, bu modelde yine benim beğendiğim modellerden biriydi. Bunları piyasada bulması çok zor gerçekten. Yani bir kere denk geliyor. İkinciyi arasak da bulamıyoruz. Bulsak da çok aşırı pahalı fiyatlar isteniyor eBay piyasasında. Bunu da yerine kaldıralım. Ve bir başka modele geçelim. Bu sefer bir Mercedes yüz seksen. Hop. Şöyle gösterelim. Bu yine Almanya'da üretilmiş bir model. Bu E Q Alman bira markalarından promosyon olarak ürettiği bir model. Şöyle detayları görüyoruz. Bunu hiç açmaya gerek yok. Bu zaten kendi kutusunda hiç açılmamış. Şöyle detayları gö-, göstereyim. Küçük bir model. bir yetmiş iki olsa gerek. Yazıyor mu buralarda bakalım. Bu boyuttakiler bir yetmiş iki oluyor genelde.
Belki bir altmış dört diyebiliriz. Buna yine ilan detayları girilirken bakıp öyle girerim. Bu hafta ilanda olacak modellerden bu da. Bunu da buraya bırakalım. Ve yine çok güzel bir model. B M W E altmış beş bir yetmiş iki ölçekli. Evet, bu da bir yetmiş iki. Şöyle ikisini yan yana getirdiğimizde aynısı boyut olarak. bir yetmiş iki ölçekli bir model. Kutunun detaylarına bakalım. Bunu açabiliriz. Kutusuna zarar vermeden şöyle standı ile beraber gerçekten iyice yaklaşalım modele. Açılıyor mu kapıları? Yok. Kapıları açılmayan versiyon. Birazcık yerinden kayması olmuş. Şuradan düzeltilir mi? Evet. Lastiği altta tutan lastik şuradan çıkmış ama çok mühim bir şey değil. Araçtan kaynaklı problem değil. Bu da güzel modellerden. bir yetmiş ikiler. Gerçekten şık modeller. bir seksen yedileri daha çok seviyorum ben. Çok küçük oluyorlar ama yine de ters koyduk. Ve sıradaki ürünümüz yine Alman Siku markası bir Mercedes beş yüz S L modeli. Siku markası Almanya'nın köklü şirketlerinden biridir. Model araba ve oyuncak üreticisi. Onun otuz dört yirmi altı numaralı versiyonu. Şöyle fotoğrafta da görüyorsunuz. Bütün kapılar, sa-, sadece arka iki kapı hariç diğerleri açılmakta. bir kırk üç ölçekli güzel bir modeldir. Bunu da aslında açmasak. Bunu hiç açmayalım. Bunu çıkarmayalım çünkü içinde karton standı da var. Zaten hiç açılmamış. Kusursuz durumda. Kutusu da aynı şekilde. Detayları görebiliyorsunuz. Çok güzel bir model araba. Eğer Mercedes koleksiyonu yapıyorsanız bunu sakın kaçırmayın. Bu gerçekten her koleksiyonda olması gereken bir demirbaş diyebiliriz.
Ve şimdi üçlü bir serimiz var. Hangisinden başlayalım? Şundan başlayalım. Hemen. Çok güzel bir Mercedes. Ve bu Cursor markasına ait. Yine Federal Almanya üretimi. Eskilerden bir otuz beş ölçekli. Kapıları, kaput ve bagaj açılmakta. Böyle gösterebilirim. Bu modelin, yani bu serinin özelliği diğer modellere göre daha kaliteli malzemeden üretilmiş. Tam bir Alman disiplini görüyorsunuz. Ağır modeller. bir kırk üç, hatta kendi emsal bir otuz beşlerine kıyasla çok ağırlar. Yan yana koy, gördüğünüz, elinize aldığınız zaman anlıyorsunuz farkı. Bu modeller detaylı üretim yapılmış. Gerçekten kaliteli işçilik. Güzel bir modeldir. Modelin detaylarını da şurada göstereyim size. Burada iki yüz üç yüz E Mercedes-Benz. Şimdi diğerine geçebiliriz. Yine aynı şekilde kaliteli üretim. Yine Alman markalarından N Z G markasına ait güzel bir Mercedes modeli. Yine bunun da bu şekilde kapıları açılmakta. Bu da güzel modeldir. Yine ağır malzemeden kaliteli işçilikle üretilmiş. bir otuz beş ölçekli bir modelimiz. Yine bu üçlü serinin bir güzelliği. Yine bir Mercedes. Şöyle bakıyoruz. bir otuz beş ölçekli. Detaylarına bakalım. Görüyorsunuz. Bu da Cursor markasına ait. Federal Almanya üretimi. Kaliteli işçilik. Bunun da yine dört, dört bölgesi açılmakta. Bu son iki gösterdiğim modelin tek kusuru buradaki logosu kırılmış olması. Çok ince bir plastik malzemeden üretilmiş o. Şu araçta duruyor. Bakın zaten bunda da dokunduğumuzda düşecek gibi. Ona yapacak bir şey yok. Bu modellerin özelliği o. Çoğunda o logo olmuyor orada. Ve son olarak bu serinin bana göre en güzeli, benim en sevdiğim modellerden bir Mercedes Klasik Mercedes üç yüz S L modelimiz. Danimarka üretimi. Yani şu Tekno markasının daha doğrusu. Danimarka ibaresi mevcut. Tabii ki Mercedes. Ve bu bulunmayan bir renk. Bunların siyahları da beyazları da bulunuyor ama bu versiyonu çok zor. Bunun özelliği burası bu şekilde açılmakta ve arka tarafı bagajı şöyle içerisinde tekerleğiyle beraber göstereyim. Yedek lastiği mevcut. Güzel bir model. Bu da yine kaç ölçekli? Hemen hemen bir altmış dört mevcuttur. bir altmış dört ölçeğinde. Güzel bir model. Gerçekten. Ve bu piyasada çok az bulunuyor. Çok pahalı Avrupa fiyatları. Ben de o kadar pahalı olmayacak. Bunu da buraya bırakalım. Toplamda üç, altı, dokuz adet Mercedes ve B M W modelini gördük. Hepsi birbirinden güzel modeller. Ve hepsi bu hafta ilanda olacak. Instagram hesabımızdan takip etmeyi unutmayın. Ve YouTube kanalına da abone olursanız bu tarz videoları daha çabuk görürsünüz. Herkese iyi günler dilerim.